Ben NetworkTR, e, Turan Doğan Işık. Sizlere şimdi e, indirmiş olduğunuz e, benim yamamda eğer oyunu otomatik olarak atamıyorsanız manuel olarak tek tek atmak seçeneklerinden biri olan çim yamasını oyuna eklemeyi e, video ile göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, formda e, ilgili konuda size vermiş olduğum bir resim var. Gördüğünüz gibi çim resmi bu. Bunu farklı kaydet deyip e, P N G e, formatında buraya istediğinizi yazabilirsiniz anlayacağınızda. Ben çim e, resmi olarak yazdım anlayabileceğim için gördüğünüz gibi. E, bunu indirdikten sonra masa üstünüze tekstür editörü açıyoruz. File kısmından Open Big yazıyoruz ve Data üç klasörümüzü açıyoruz. Big klasörümüz bu. E, ben tabii X P kullanıyorum. Tüm programları e, kullanabildiğim için, sorun çıkartmadığı için, rahat çalışabildiğimiz için. E, gördüğünüz gibi Data üç klasörümüz açıldı. Edit bölümünde Scout File, yani arayacağımız dosya. Arayacağımız dosyanın ismi Global Text tire sıfır dosyası. Çimin olduğu dosya bu. Gördüğünüz gibi dosyayı buldu. Ee, bunu kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi çim dosyası bu arkadaşlar. Yani oyundaki çim dosyası. Yoğunluğu, her şeyi, orijinali bu. Bunu şimdi oyunda değiştirebilmemiz için bir dosya içerisine e, tekstür editörün otomatik çıkartması için işlem yapmamız gerekiyor. Bunun için ise Save Image kısmının hemen yanında bulunan Export File to Game Pack soldan ikinci tıklıyoruz. Bize bir pencere açıyor. FIFA on bir oyununun olduğu Game dosyası bakın burada. Ve zaten işaretli olması lazım. Bunu işaretliyoruz Game'yi. Tamam diyoruz ve File Exported, yani dosyalar çıkarıldı uyarısı veriyor. Tamam dedikten sonra şimdi R X üç olarak e, oyuna bunu çıkartmış olduk. Fakat bunun üzerinde değişiklik yapmaya geldi sıra. Bunun için ise yine file'den e, Open R X üç seçeneğini tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi data, Scenes ve burada da gördüğünüz gibi Global Text tıklıyoruz. Global Text burada çıkarttığımız dosya. Bunu aç diyoruz. Gördüğünüz gibi burada oyunun çim dokularına ait, renklere ait şeyler var. Ben renklere falan karışmadım bunları bozmasın diye. Sadece dokusunu gördüğünüz gibi değiştireceğiz. Dokusu orijinali bu. Ee, bizim görmüş olduğunuz e, benim değişiklik yaptığım resim ise bu. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bunu tabi siz istiyorsanız daha az e, yoğunluk yapabilirsiniz resim editör, editörleriyle. Ben PaintNet kullanıyorum. Çünkü Photoshop da olabilir. O da var ama bunda daha güzel oldu. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada e, çim dokumuz var. Şimdi çim dokusunu değiştirmeye geldi sıra. E, çim resmi adı verdiğim, yani formdan indirin dediğim ve benim de indirdiğim resim gördüğünüz gibi bu. P N G formatında. Bunu sol tıkla yakalıyorum. Çekiyorum ve dokunun R X üç dokusunun üzerine atıyorum büyük resmin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, alttan tıklıyorum dokuya, koyulaştı. Şu an değişikliği yaptık R X üç ama bunu oyuna eklemeye geldi sıra. E, R X üç içerisinde yaptığımız bu değişikliği oyuna eklemek için de tekrar fileden Open Big'i tıklıyoruz.
Gördüğünüz gibi e, data üç big'i açıyoruz. Ve açılımını bekliyoruz. Dosyamız açılınca yine çok önemli bir detay bu. E, Global text sıfırı bulmamız lazım. Bunun için edit start flag yine aynı işlemi yapacağız aramak için. E, global text sıfır dedik. Start dediğimizde gördüğünüz gibi yine data üç içerisindeki orijinal dosyamıza ulaştık. Burada herhangi bir değişiklik göremezsiniz. Hatta değiştirdikten sonra da orijinali bu olduğu için göremezsiniz. Bizim çıkarttığımız dosyayı oyun asıl görür. Bu ise data üç içerisindeki dosya olarak kalır değişim olduktan sonra. Şimdi bu dosyayı bulmamız önemli. Çünkü bunun üzerinde değişiklik yapacağız. Bunu mutlaka bulun. Daha sonra bunu bulduktan sonra yine gördüğünüz gibi bakın şu şekilde açılabilir. Ben en sağdaki doku editörüne geldim. Bu da önemli. Bunun gözüküyor olması lazım. Şimdi bizim yaptığımız R üç dosyasıyla bunu değiştirmek için Edit bölümünden Active Big Folder into Folder kısmına tıklıyorum. Yine Game klasörü geliyor önüme. Game'ye işaretleyip tamam dedikten sonra Big Folder to Folder First, yani e, Big klasörüne e, çıkarılan dosyalarınız eklendi uyarısı veriyor. Daha sonra yine Edit bölümünden Subfiles in Folder Report kısmına geliyorum. Burada hangi B H yolunda bu değişikliğin yolunu istiyorsunuz, yapmak istiyorsunuz diye soruyor. Data üç içerisinde diyorum. Aç dediğimde gördüğünüz gibi size bu e, bilgi penceresini verecektir. Burada tabii bende birçok şey var. Birçok şey değiştirdiğim için. Size tabii bu sadece çimde başladıysanız şurada sadece global text yazısı göreceksiniz. Veya başka şeyler değilse onlar da altında çıkar. E, bu size bilgi formudur. Değişiklikler yapılan, yapılan değişikliklerin bilgi formu, dosyaların bilgi formudur. Bunu kapatıyorsunuz. E, tekstüremize de artık ihtiyacımız yok. Bunu da kapatıyorsunuz ve oyuna girip e, oyunumuzu e, açabiliyoruz. Hepinize iyi oyunlar.